Efendim Dikili'yi konuşacağız. Mesaimizi geçtiğimiz hafta Dikili'de harcadık efendim. Ekiplerimiz röportajlar yaptı. Dikili'nin çeşitli bölgelerinde. Vatan Dikili'de yaşayanların, Dikililerin dertlerini, sorunlarını dinledik. Yerel yönetimden beklentilerini sorduk. Taleplerini röportajda sorduk. Dile getireceğiz. Onların sesi olmaya çalışacağız efendim. Birazdan röportajlarımızı dinleyeceksiniz. Programımızın bu bölümünde, birinci bölümünde, Dikili programının birinci bölümünde bu röportajları ekrana getireceğiz. Daha sonra da yorumlarımız olacak. Sayın Başkan'la biraz anladığım kadarıyla Dikili'yi dertleşeceğiz efendim. Önce röportajlarımızı izleyelim. Daha sonra yorumlarımızı sizlere aktaracağız.
Dikili'de bir kere altyapı eksikliği var. Mahalleleri sular basıyor. Arabalar zor geçiyor. Yarıya kadar arabalar suyun içine giriyor. Eksikler çok Dikili'de yani. Ya bir kere bir mahallelere gezin, leş gibi lağım kokuyor ya. Böyle bir şey olur mu ya? Dikili burası tatil beldesi. Gidin mahallelere bir dolaşın, leş gibi lağım kokuyor. Otopark sorunlarının çözülmesi lazım. Belirli boş, yani burada Dikili'de boş alan çok. Yani burada iş yaptıktan sonra çok güzel şeyler olabilir yani. Azimli insan, akıllı insan, çalışkan insan her işin üstesinden gelir. Onların da pek bir gayret gösterdiğini zannetmiyorum burada Dikili'nin başkanların. Başkanlık neyle olur biliyor musun? Çalışmayla olur. Halkın ne ihtiyacı var? Kimin ne sıkıntısı var?
Cumhuriyet Mahallesi sahil boyu olduğu gibi atık su karışımı var. Sahiller altı Müsellim Deresi'nde endüstriyel atıklar dereye akıyor. Beraberinde hani söylenenlere göre kanalizasyonlar bu dereye, Müsellim Deresi'ne akıyor. O da denize gidiyor. Yani Dikili'de park sorunu var. Şehir içinde olağanüstü park sorunu var. Dikili'nin bir garajı yok. Otogarı yok. Bu büyük bir sıkıntı.
Dik götürüyor bir. Dikili'nin hiçbir yerinde denize girilmiyor. Çok affedersiniz. Lağım suları denize akıyor. Millet temiz denize girdiğini zannediyor ama çok kötü bir denize giriyor. Mahalleleri çöplükten hiç kimse temizlemiyor. Her yer çöp içerisinde. Ekibini güzel kuramadı. Yetersiz kalıyor. Temizlik işleri zayıf. Otopark sorunu çok büyük. Belediyede 700-800 kişiye yakın insan çalışıyor. Çalışan kişi sayısı 300. Çok büyük eksikler var memleketimizde. En önemlisi arıtma tesisinin %100 çok çabuk bir şekilde yapılması gerekiyor. Bu yapılmazsa yani Fırlayacak bir yerden. Zaten çıkıyor da farkındasınızdır, gezdiğiniz zaman her taraf kokuyor parfüm gibi. Doğalgaz sorunu var, yavaş yavaş geliyor ama bizim evin oraya ne zaman gelir Allah bilir. Önemli yerlere verdiler. O da bir sorun. Yani sorun olmayan bir şey yok Dikili'de. Dikili başlı başına bir sorun. Yollar bozuk. Asfalt yok diyorlar. Kazıyorlar, bırakıyorlar. Her taraf çukur içerisinde. Motorlara binemiyoruz. Arabaların amortisörler patlıyor. Yani belediye bana göre şu anda hiçbir iş yapmıyor. Yetersiz.
Bir doğalgazın gelmesi mesela. Kayıkları bakım onarımı yapacağımız bir kızak yani, bir bakım yeri yani. Bir Ayvalık, bir Ala gibi, bir Altınoluk, bir Küçükkuyu gibi, İzmir gibi.
Bir eksiğimiz arıtmadır. Mesela pis su arıtma tesislerimiz yoktur. Deniz çok pislendi, yakışmıyor. Burası turizm bölgesi. Yeşil alanlara çok ihtiyacımız var. Oturma yerlerine ihtiyacımız var. Dolayısıyla yani huzurlu bir şekilde burada yaşamak istiyoruz yani.
Kanalizasyon sorunumuz var bizim, kanalizasyon. Bayağı eski, Dikili nüfusu çok arttığından dolayı kaldırmıyor tabii. Bunu yenilense çok iyi olur yani.
Dikili'nin en büyük eksikliği arıtma. Malum kanalizasyon şebekesinin denize döküldüğünü biliyoruz ve görüyoruz da yerini. En büyük sorunu o. Otopark sorunları, işte ne bileyim ulaşım sorunları.
Mesela park yeri çok büyük bir sorun. Sinema yok. Kaldırımlar şey değil mesela sağlıklı değil.
Evet, Dikili'nin sorunları temizlik sorunu var, otopark sorunu var. Bir deniz kirliliği çok çok fazla. Arıtma sistemleri yok. Arıtma sistemi olmadığı için de sokaklar, affedersiniz, çok pis kokuyor. Deniz de aynı şekilde. Garaj, otogar yıkıldı, yerine yenisi yapılmadı. Otopark olmadığı için de yazınki kalabalığın bu şeyi kaldırmıyor.
Pis suyum benim evde akıyor 8-9 senedir. Kötülemek değil bu, hizmet verilmiyor. Neden bağlanılmıyor? 10 senedir ben orada yaşıyorum ama bana hiçbir hizmet görünmedi. Yapmıyorlar, boşta bırakıyorlar bizleri.
Vallahi trafik bir, yaz yoğunluğu iki, altyapı sorunu had safhada. Bunların artı bir de arıtmanın denize mesafesinin 500 metre olduğu söylenirken bizde 200 metre civarında. Bunların düzenlenmesi lazım. Otopark problem, çok büyük problem. Valla bizler vatandaş olarak inanılmaz şikayetçiyiz.
Dikili'nin bitmeyen problemleri var. Kanalizasyon, su. Su işini bir noktada iyileştirdiler de. Ondan sonra Bu altyapı, yol durumları tamamen yani yok gibi yani her taraf harabe şeklinde. Sahiller altında mesela arıtma istiyorlar. Garajımız yok. Dikili'de en büyük sorun bir hamamımız yok. Dışarıdan işçimiz geliyor, şeyimiz geliyor. Yıkanacak bir yeri yok. Denizde, deniz suyunda yıkanıyor tuzlu tuzlu. Yani bu sorunlarımız daha bitmeyen çok sorunumuz var yani.
En büyük çöp problemi var. Etrafta çöp sarmış Dikili'yi. Bir yandan diyoruz tamam Dikili'ye insanlar gelsin, turistik gelsin. Ama bunun altyapısını yapamadık daha. Yapılmıyor daha. Alan var ama trafiği şehrin içine geçirdiği sürece bu kesinlikle çözülmez. Turizmle yaşamak istiyorsak burada, turizmi geliştirmek istiyorsak arıtma su kalitesi iyi olması gerekiyor. Şimdi baktığınız zaman karşı tarafa geçtiğiniz zaman Midilli'ye adamlar da aynı denize giriyor, biz de aynı denize giriyoruz. Adam tertemiz sahilleri. Normalde bir belediye başkanını almak gerekiyor. Orayı göstereceğim bir kere. Adam da çünkü herifler cidden temizliğe önem veriyor. Şimdi biz diyoruz Avrupa Avrupa ama tamam da 12 kilometre Avrupa bizden. Denizi de aynı, sahili de aynı.
Sokağımdan dönüyorum, köşede yerler var ya çöp dolu. Yani hizmet bu mudur? Masaya oturana kadar, oturduktan sonra o hizmeti de göstereceksin halkına. Kendini sevdireceksin, yanlış mı?
Tam olarak temizlenmiyor. Temizlik sorunu en büyük sorun. Su sorunu var. Yetersiz su var. Yetersiz temizlik var. Kalenin etrafında bakım zayıf. Vallahi Çandarlı beldeydi. Bu belediyeye geçtikten sonra bakım, özellikle temizliğe ihtiyacı var. Temizlik bakımı, sokak araları falan pek iyi değil.
Bir altyapısı olmadan çok gelişiyor olması, yani genişliyor olması. Çok yapılaşıyor. Altyapı daha kurulmamış. Bu bir. İki, burada kontrolsüz bir şey var. Ticari işletmecilik var. Ben turizmciyim, oradan biliyorum. Plajlar bile işgal altında gördüğüm kadarıyla. Yakın zamanda herhalde burada çok fena bir su sıkıntısı başlayacak. Biraz daha belediyecilik yapılıp
Yolların, kavşakların bağlantı yerleri hep bozuk. Çukurlar var. Ne diyor? Logar, suyun aktığı yer logar mı oluyor? Logarları çok çukura yapmışlar. Arabanın lastiği girdiği zaman yani böyle sanki bir yere düşmüşün gibi oluyor.
Yani ben 27 senedir burada oturuyorum. İlk defa bu sene çok kirli, bakımsız, hizmet yani hiç yok. Ve bütün arkadaşlarım, yani konuştuğum eşim, dostum, herkes şikayetçi. Maalesef sahiller işgal altında, halkımız çok sıkıntı çekiyor, yer bulamıyor denize girmek için.
Bu sene aşırı oldu. Her sene oluyordu ama bu sene çok aşırı. Bütün sahil işgal edildi.
O kadar çok büyük problemler var ki. Trafik problemi var başta. Her taraf toz içinde. Ya eskiden şurası sahili mesela süpürüyorlardı, tırmıklıyorlardı. Onu bile yapmıyorlar. Yani hiçbir önlem almıyorlar. Bir çalışma yok yani.
Yol problemimiz var. Yolların düzeltilmesi lazım. Sular bazen az akıyor. Elektrik voltaj problemleri var. Deniz kenarının temizlenmesi gerekiyor. Oraya çöplerin konması gerekiyor. Merkezdeki park yerleri çok düzensiz ve denetleme sorunları var bence. Kafelerin, şeylerin temizlik ve denetleme sorunları var.
Halk plajının esnafa peşkeş çekilmesi, halkın normalde denize giremiyor. Çadırların, sandalyelerin kiraya verilmesiyle parası olmayan insanların denize giremediği. İkinci sorunu su sorunu. Arıtmanın çalışmadığı, suların çeşme sularının koktuğu, kişilerin, insanların su satın almaya zorlandığı. Doğal bir çeşmemiz vardı. Niye kapatıldı bilinmiyor. Evet, araç sorunu, park sorunu çok fazla hem de.
Yol sorunu, su sorunu, yani kanalizasyon sorunu daha hala Çandarlı merkezde kanalizasyon hattına bağlanmamış evler var. Foseptik çukuruyla idare etmeye çalışan evler var. Kanalizasyon arıtma tesisi var. Pis su arıtma tesisi. Halbuki bu tesiste arıtılan su isale hattı yapılmıştı zamanında. Tarım arazilerine verilecek şekilde yapıldı ama hiçbir zaman bu hattı çalıştırmadılar. İşte burada biraz sonra göreceksiniz. Dereye veriyorlar. Bu derenin de koktuğunu insanlar, bu çevrede, yakın çevrede oturan insanlar bu derenin de koku yaptığını, sinek yaptığını söylüyorlar ki öyle, biz de buna tanık oluyoruz. Yani belediyenin ana görevi olan bu hizmetler Çandarlı'ya yeterince yapılmıyor. Çandarlı'ya yeterince sağlanmıyor. Ne istiyoruz? Biz hizmet istiyoruz. Bizim sevgili başkanla bir kişisel bir sorunumuz olmadığını biz her platformda dile getiriyoruz. Ama kendisi bir günden bir güne gelip de ya sizin ne derdiniz var? Gelin bakalım anlatın. Ve de yanındakiler, meclis üyeleri, Çandarlı'yı temsil edenler maalesef kendisine doğru bilgiyi aktarmıyor. Başkan maalesef bunlara çok duyarsız.
31 Mart yerel seçimlerinin üzerinden yaklaşık 6 aylık bir süre geçti. Dikili Belediye Başkanı ikinci dönem görev aldı. İlçelerde ekiplerimizi gönderiyoruz. Hemen buradan baştan söyleyeyim. Biz işte AK Parti'yi sormuyoruz, CHP belediyeciliğini sormuyoruz, partileri sormuyoruz. Siyasi anlamda kimlere oy verdiklerini sormuyoruz. İnsanları kutuplaştırmıyoruz, ayrıştırmıyoruz. Derdimiz o ilçede yaşayanların sesi olmak efendim. O ilçede yaşayanlar yeterli hizmet alıyor mu? Beklentileri karşılanabiliyor mu? Belediyecilik iyi yapılıyor mu orada? Bunları araştırıyoruz. Bunları soruyoruz insanlara. Yorum katmıyoruz. Yönlendirmiyoruz efendim. Dinlediniz röportajları. Tabii hem üzüldük hem şaşırdık. Neden üzüldük? Dikili İzmir'in 50 bin nüfuslu güzel bir sahil kenti. Yazın 30 mahallesi bulunan bir ilçesi. Yazın bu nüfus 50 bin nüfus 500 binlere dayanıyor efendim. Günübirlik ziyaretçilerle. Ve orada yerel anlamda 2024 yılında insanlar hala temizlikten, çöpten, lağım kokusundan, trafikten, otoparktan şikayetçiler. Kaldırım işgallerinden şikayetçiler. Talepler, vatandaşın talepleri işte ne belediyenin verdiği ihaleler, ne doğrudan teminler, ne gelir gider tablosu. Bunlar bizim işimiz. Bunları bir dahaki programda biz Sayın Başkan'a soracağız. Merak ettiğimiz sorular var. Bunları soracağız. Ama vatandaşın masumane standart belediyecilik hizmetlerinden şikayeti var. Öncelikle bunu ekrana getirelim istedik. Yani 2024 yılında hala insanlar çöpten, temizlikten, kaldırım işgallerinden, lağım kokusundan, sineklerden muzdaripler. Belediyenin yapması gereken standart hizmetler. Bunun dışında tabii yaşam kalitesini, kentin marka değerini, insanların refah seviyesini yükseltecek büyük projeler de insanlar bekliyor. Ama daha onu bile dile getiren olmadı röportajlarımızda, dikkatimi çekti. Yani ne kentin turizm anlamında marka değerini ya da tarım anlamında marka değerini yükseltecek projelerden ve onların eksikliklerinden bahsediyorlar. Ne de sosyal yaşam alanları, donatı, kişi başına düşen yeşil metrekaresinden bahsediyorlar. Halbuki bunları konuşmamız gerekiyor. Dikili marka değerinin nasıl artacağını konuşmamız gerekiyor. Dikili'nin istihdamının nasıl artacağını konuşmamız gerekiyor. Dikili'nin turizmde Türkiye'deki aldığı paydan daha yüksek nasıl pay alır bunu konuşmamız gerekiyorken biz mikrofon uzattığımızda şok olduk, şaşırdık, üzüldük. Hala insanlar çöpten bahsediyor. Hala lağım kokusundan bahsediyor. Hala sinekten bahsediyor. Hala yolların bozukluğundan bahsediyor. Hala kaldırım işgallerinden bahsediyor. Mesela bir bisiklet yolundan bahseden yok. Bir yürüyüş yolundan bahseden yok. Bir sahil bandı projesinden bahseden yok. Bir marinadan bahseden yok. Bir yat limanından bahseden yok. Balıkçılıkla geçinen, tarımla geçinen, turizmle geçinen bir ilçe. Bunlardan bahseden yok. Niye? İnsanlar oraya gelememiş. Temel olarak aman diyor çöpler temizlensin, şehir güzel Koksun. Yani o kadar üzüldüm ki. Bir de Sayın Başkan'ın ikinci dönemi. Bir önceki dönemde meclis üyeliği yapmış. Belediyeciliği biliyor. Dikilili. Sayın Başkan, ne yapıyorsunuz siz? Ne yaptınız 5 senede? Yani 2019'da %57 ile seçilmişsiniz. Gerçi tablo ortada. 2024 seçimlerinde 19 puanlık bir düşüş var. %38 ile seçilmişsiniz. Yani 2019'da aldığınız oyun 19 puan düşüğünü almışsınız. Hiç düşünmediniz mi insanların bu tepkisi neden? Muhtemelen partinizin oylarıyla seçildiniz. Yani bağımsız girdiğinizde mesela kaç oy alırsınız hiç düşündünüz mü? Yani 5 sene boyunca bu sorunlar neden çözülmedi? En azından insanların çöpleri temizlensin, sokaklar düzgün asfaltlansın, kaldırım taşı döşensin, kaldırımdaki işgaller bitsin. Orası bir turizm bölgesi. En azından bunları yapamadınız mı? Hani bırakın büyük projeleri. Kentin yaşam kalitesini, marka değerini, refah seviyesini yükseltecek projeleri bırakın. Onları geçtik, istemiyor insanlar. Beklemiyor da anladığım kadarıyla. Çünkü röportajlarda seyrettiniz. Biz şu an röportaj yapılan insanların ekibimiz hiçbirini tanımıyor. Hiçbiriyle sohbet etmedi. Sokakta gördüğü insanlara mikrofon uzattı. Çandarlı'da, Dikili'de, Bademler'de mikrofon uzattı. Bu insanlar orada yaşıyor. Ve muhtemelen bu insanların birçoğu size oy verdi. Partinize ya da oy verdi. Şikayetleri gördünüz değil mi? Ve dolayısıyla bu bende kötü bir intiba yarattı. Yani Sayın Başkan'ın ilk 5 yılı anladığım kadarıyla boşa geçmiş. Ve görünen o ki ikinci 5 yılında umursamıyor. Çünkü ilk 6 ayda yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. İnsanlar hala bunlardan şikayetçiyse. Şimdi ikinci programımızda bazı sorular soracağız Sayın Başkan'a. Yani önce Dikili'de yaşayanların dertlerini, sorunlarını aktardık. İkinci programda da bizim merak ettiklerimizi soracağız Sayın Başkan'a. İhaleleri soracağız, bazı doğrudan teminleri soracağız, imar durumlarını soralım başkana. İnşaat ruhsatlarını soralım, bazı verilen verilmeyen, kafamıza takılan şeyler var. Sadece soracağız. İster cevaplar Sayın Başkan, ister cevaplamaz. Bunları da Dikili halkının takdirine bırakacağız. Ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin bu programı dikkatle dinlemesini, ikinci programı dikkatle dinlemesini tavsiye ediyorum yetkililerin. Ki dinlemezlerse de muhtemelen ulaşacak onlara. Onlar da Dikili'de neler oluyor bir baksınlar efendim. Sayın Başkan, son olarak şahsi olarak da bir şey söylemek istiyorum sizlere. Belediye başkanı şehri emin, o şehrin en emin insanı olması gerekiyor. Bu lakapta anılır belediye başkanları.
Milletin sizi sevmesi ve saygı duymasını mı tercih edersiniz? Korkmasını, tedirgin olmasını mı tercih edersiniz? Bunu soracağım ilerleyen programlarda size. Niye insanlar korkup tedirgin olsun ki sizden? Yani yüzlerinde niye bir ürperti olsun? Niye bir tedirginlik olsun insanların? Bizim de mi korkmamız gerekiyor sizden? Tedirgin olmamız gerekiyor. Bu çok garibime gitti. Halbuki şehri emin ne demek Sayın Başkan? Şehrin abisi, babası, yeri geldiğinde kardeşi. Omuzuna dayanılıp dertlerini anlatabilmesi lazım insanların. Ağlayabilmesi lazım. Siz çaresiniz orada. Siz sadece kendinizin ve ekibinizin mutluluğu için orada değilsiniz. Siz şehrin mutluluğu için oradasınız. Şehrinizdeki insanları mutlu etmek zorundasınız. Kendinizi ve ekibinizi sadece mutlu etmek için orada değilsiniz. Bunun için seçmedi insanlar sizi. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Bundan sonra da konuşmaya başlayacağız efendim. Yani emsal değişiklikleri, emsal artışları, cins değişikliği, imara açılan yerler, ruhsatlar, ihaleler, doğrudan teminler. Not almış arkadaşlarımız. Bu arada son olarak şunu da söyleyeyim. Sayın Başkan, ekibinizi lütfen uyarın. İnsanlara iyi davransın, güler yüzlü davransınlar. Orada sadece sizsiniz başkan. Güler yüzlü davransınlar. Geçtiğimiz günlerde ben birisine denk geldim. Geçtiğimiz günlerde bir gazetede İzmir'de, Yeni Asır'da herhalde gazetede haber yapmış. Engelli çocuk dövülür mü başkanım zabıtanız tarafından? Dövülür mü ya? Darp raporu almış. Yanında kız arkadaşı. Dövülür mü? Hani geçen sene biliyorsunuz sizin zabıta müdürünüz bir kickboksçuymuş herhalde. Esnafı bir yumrukta bayılttı karısının çocuklarının yanında. Adam düştü. Hatırlıyorsunuz o haberi değil mi? Biz de yapmıştık. Şimdi bir tane daha gördüm. Ya biz, insanlar niye tedirgin oluyor, korkuyor? Belediye başkanından korkulur mu ya? Neyse sonra konuşacağız bunları.